Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla daha sizlerleyim. Evet, Bitcoin gidiyor arkadaşlar. Bitcoin'i kimse tutamıyor. İki önemli kişiden çok büyük destek geldi Bitcoin'e. Haliyle Bitcoin'in inşasına devam ediliyor. Bitcoin giderek yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Dün ne demiştim arkadaşlar? Gece yapılacak toplantı çok çok önemli. Bitcoin'i 30 bin dolar yolculuğuna çıkarabilir demiştim ve yavaş yavaş artık 25-300'ün üstünde kaldığı sürece Bitcoin'in 30 bin dolar yolculuğu gelecek gibi duruyor. Şimdi her zaman net olarak söylediğim bir şey var. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil arkadaşlar. Sizlere tamamen doğru bilgileri doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince olan olayları önünüze doğru verilerle getirmeye çalışıyorum. Bu kanalda asla manipülasyon ve spekülasyon olmaz arkadaşlar. Sizlere saçma sapan coinlerin haberi yapılmaz. Tamamen bu kanal yatırımcının yanında, tamamen zarar etmemeniz için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bunu yapmak için de sizlere söz vermiştim zaten. Yine söylüyorum arkadaşlar, bu kanalda sadece ve sadece sizin yararınıza olan bilgiler olur. Şimdi sevgili dostlarım, <clears throat> iki önemli kişi kim? İki önemli kişiden bir tanesi CZ. CZ bugün yeniden kripto para piyasasını inşa etmek için verilerde bulundu, açıklamalarda bulundu, paylaşımlarda bulundu. Buna destek olarak da Elon Musk da CZ'ye destek vererek kripto para piyasasının yeniden yapılanmasında önemli rol oynayabilecek rol modeller oldular. Bugünün haberi CZ ile Elon Musk'ın kripto para piyasasına değer verdiği anlamına geliyor. Nasıl ki CZ kripto para piyasasını en iyi bilen kişi, haliyle zaten ortada, kendi borsası dünyanın bir numarası, kripto para yatırımcısını en iyi anlayan kişilerden biri. Gerçekten adam bütün önerilere kulak veriyor ve bunun neticesinde de kripto para piyasasını inşa etmeye çalışıyor. Dünyanın en büyük güvenli şöyle Safu diye bir şey var arkadaşlar. Binance Safu diye bir şey çıkardı. Dünyanın en güvenilir coinleri orada, yaklaşık değeri 2 milyar dolara kadar çıktı. Yani burada kripto para piyasalarının artık batma ve kullanıcıların mal varlıklarını kaybetme riskini ortadan kaldıran bir olay başlattı Binance. Bunun neticesinde de arkadaşlar hem kripto para piyasasında hem de Elon Musk ve CZ'nin açıklamalarıyla yeniden 26 bin dolarları şu anda Bitcoin test ediyor. Buralarda kalırsa arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Yani yine söylüyorum, 30 bin dolar yolculuğunun gelmesi işlem bile değil. Peki dünkü Amerika hükümetinin açıklamalarında neler oldu? Bitcoin neden yükseldi? Hepsinin bilgisini vereceğim. Kısa olarak hemen şunu sizlere anlatayım.
Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden bir şey çıkmıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de dediğim gibi anlatıyorum. Çok kısa tutacağım. Arkadaşlar Binance'e referansımla kayıt olup hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Sadece 10 dolar bakın. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar. Yani 2000 liraya yakın değerde bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Ve şu olay da süper. Tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir talep oluştu diye. Son 4 haftada tam 2200'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Arkadaşlar yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bundan bir çıkarım yok. Sizin de cebinizden bir şey çıkmıyor. Haliyle ihtiyacı olan kardeşlerim faydalanmak isterse faydalansın diye anlattım. Şimdi sevgili dostlar, Bitcoin 25.300'ün altında kalmadığı sürece yine söylüyorum 30.000 dolar yolculuğu başlayabilir. Burada şu anda yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmeye çalışıyor Bitcoin. Eğer ki kıramazsa yine söylüyorum 25.300'ün altına sarkar. 25.300 çok çok önemli bir direnç şu anda. Şimdi Bitcoin verilerine baktığımızda, hem bu verilere gelmeden önce şunu anlatayım arkadaşlar. Dünkü hükümet kararında şu çıktı. Önümüzdeki hafta bir toplantı daha yapılacak. Bu toplantıya nazaran hem kripto para piyasası hem Amerika hükümetinin genel anlamda bu enflasyonla mücadele kapsamındaki araçları ve SEC, Fed ve hükümet olarak arkadaşlar ortak bir fikir birliğine vardıkları söyleniyor. Tabii ki buradaki bankaları kurtarabilecek bir bütçeyi çıkarabileceklerini açıkçası zannetmiyorum ama 22 Mart'ta artık faiz artışıyla alakalı çok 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 minimalize olmuş bir faiz arttırımı gelebilir. Bu ne demek? Şimdi Goldman Sachs geçen hafta, hatta bu hafta içerisinde bir paylaşım gerçekleştirmişti. Burada Goldman Sachs şunu söyledi. Fed'in 22 Mart toplantısında bir faiz arttırımı yapmasını beklemiyoruz. Goldman Sachs kim peki? Kurumsal bazlı çok uluslu bir Amerika Yatırım Bankası arkadaşlar. 1869 yılında kurulan şirket New York tabanlı, onu size söyleyeyim. 18. yüzyılda kurulmuş yani, onu söyleyeyim. Biz şu anda 21. yüzyıldayız arkadaşlar. Haliyle burada Goldman Sachs'ın açıklamaları çok önemliydi. Şimdi açıklamasını güncelledi. Şunu söyledi.
Biz 50 baz puan beklemiyoruz. 25 baz puan ya da faiz arttırımına gitmeyebilirler. Bu görüşü savunuyoruz demişlerdi. Burada önemli olan nedir arkadaşlar? Önemli olan şu. Fed'in faiz artırımlarına hızlı bir şekilde devam etmesi demek Amerika'daki bankaların batma riskinin daha da arttığı anlamına gelecek. Neden? Hemen net olarak sizlere şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, Fed ne kadar faiz arttırırsa kullanıcılar, yatırımcılar, Amerikan halkı dolara geçiyor. Dolara geçince de ne oluyor? Bu sefer bankaların yapmış olduğu yatırımlar değersizleşiyor. Bankaların yapmış olduğu yatırımlar değersizleşince de haliyle ellerindeki yatırım araçları değersizleşiyor. Değersizleşince de bu sefer bankaların likidite krizi ortaya çıkıyor. Likidite krizi ortaya çıkınca da herhangi bir yüklü ödemede bu yüklü ödemeyi karşılamayınca batışının gelmesi de içten bile olmuyor. O yüzden şu anda Amerika'daki bankalar tehlike altında. Fed'in bu riski alarak kalkıp yüksek bir faiz arttırımını hiçbir ekonomist, hiçbir yatırım bankası artık beklemiyor. Onu sizlere söyleyeyim. İşin güzel olaylarından birisi şu arkadaşlar. Bitcoin'in dominansı %45. Sadece %2 kaldı. Artık %47'den sonra hızlı bir rally altcoin'lerde de görebiliriz sevgili dostlar. Kripto para piyasasının değeri süper. Giderek artıyor. 1.1 trilyon doların üzerine çıktı. Son 24 saatte piyasaya 50 milyar dolar girdi arkadaşlar. 50 milyar dolar ve 24 saatlik volümde 69 milyar dolar. Her şey iyi gidiyor. Sıkıntısız gidiyor. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen çıkmayın. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik ve beğeni ücretsiz arkadaşlar. Bu ücretsiz desteklerinizi bizden esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Şimdiden beğeni atıp kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.